İyi günler sayın izleyiciler. Bugün İstanbul Sultangazi ilçesinin Gazi Mahallesi'nde Kuzey Marmara Otoyolu kapsamında yapılan tünel çalışması yüzünden oluşan hasarlar dolayısıyla yaşanan mağduriyetleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu konu hakkında düşüncelerini paylaşmak isteyen ve mağdur ailelerden birinin kızı olan Feyza Nur Topuzlu konuğumuz oluyor.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milletvekillerim, belediye başkanlarım ve sevgili Türk halkına duyurumuzdur. Bizim ve bizim gibi mazur olanların sesi olmak için bu konuşmayı hazırladık. Ben ve ailem Sultangazi ilçesi Gazi Mahallesi bin üç yüz kırk iki sokak otuz numarada oturmaktayız. Daha doğrusu oturmaktaydık. Bir tünelle hayatımız mahvoldu. Mahallemizin altında yapılmakta olan tünel çalışması ilk başta bizi çok sevindirmişti. Fakat bu tünel sonradan bizim kabusumuz oldu. Tüneli açmak için dinamitler patlatılıyor ve biz patlatılan her dinamitle beraber depremi yaşıyoruz. Yollar, kaldırımlar patladı. Akabinde de bizim ve birçok ailenin evleri hasar aldı. Zabıta ekipleri binanın riskli olduğunu söyleyerek evimizi boşalttırdı. Birçok yerde asfalt ve kaldırımlarda kırılmalar ve çatlamalar meydana geliyor. Hemen bir ekip gelip üstünü kapatıyor. Yani milletin ağzına bir parmak bal çalıp susturuyor. Olası bir depremde can kayıplarını düşünemiyoruz. Bu tünelin geçtiği tüm yeni ve eski evler hasar gördü. Birbirinden ayrılanlar oldu. Yapıcı firma izinleri olduğunu öne sürüp bize her gün depremi yaşatıyor. Evlerimizi biz bu hale getirmedik. Doğal yollarla da olmadı. Yapılan yanlış hesaplamalar bizi yıllardır yaşadığımız mahallemizden taşınmak zorunda bıraktı. Evimiz varken kiracı olduk. Biz bu evlere kolay sahip olmadık ve kaybetmek bu kadar kolay olmamalı. Biz kimseden bir hak dilenmiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz. Nihayetinde yapıcı şirket bir proje hazırlamış. Raporunda kayma, oturma, eğilme ve taşıyıcı kolonlarda hasar alan bir binaya deprem güçlendirilmesi kapsamında olmayan bir onarım öngörmüş. Öngörmüş ama bizim sıkıntımız zaten deprem olursa bu can kayıplarının hesabını kim verecek? Bir daire alırken bile insanlar deprem öncesi mi diye sorarken artık bizim mülklerimiz tünel öncesi mi diye sorul- sorulur oldu. Biz evlerimizin tamamen bizim dışımızda gerçekleşen hasarların cezasını çekmek istemiyoruz. Biz gönül rahatlığıyla tekrar evlerimizde oturmak istiyoruz. Biz yapıcı şirketin verdikleri maddi ve manevi zararların karşılanmasını ve evimiz varken ödediğimiz kiraların karşılanmasını umuyoruz. Biz eğer bir onarım olacaksa bunun kaliteli malzemeyle tamamen bir güçlendirme olup içimize sinerek evlerimize geçmek istiyoruz. Bizi bu hale getiren sorumluların sorumluluklarını yerine getirmesini istiyoruz.
Yapıcı şirketin yaptığı projeyi deprem yönetmenliğine uygun halde düzeltmesini istiyoruz. Gecikmiş adalet, adalet değildir.